Kur'ana göre ibadet. Sual. Namaz, zekat ve oruç gibi ibadetleri uyduruk dine, yani hadislere veya mezheplere göre değil, Kur'ana göre yerine getirmelidir deniyor. Hadisler ve mezhepler Kur'an'a aykırı mıdır? Cevap. Mezhepsizler İslam'a göre ibadet edelim diyorlardı. Demek bunlar da Kur'an'a göre ibadet edelim dediklerine göre mezhepsizlerin başka kolu oluyor. Bu kasıtlı bir reform değilse çok cahilce bir tekliftir. Ülkeyi kanunlara, tüzüklere, yönetmeliklere göre değil, sadece anayasaya göre idare etmelidir demekten daha yanlıştır. Her şey anayasada olmaz. Anayasa kanunlara havale eder. Kur'an-ı Kerim'de namazın farzlarını, namazı bozan şeyleri, namazın rekatlarını bile bulamayız. Zekatın farzını, kaçta kaç verileceğini, uşrun ne oranda verileceğini Kur'an-ı Kerim'de bulamayız. Namazın, zekatın, orucun farzlarını, orucu bozanları Kur'an-ı Kerim'de bulamayız. Bunları Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Peygamber Efendimizin bildirdiklerini de mezhep imamlarımız açıklamıştır. Onun için namaz, oruç ve zekat gibi ibadetler ancak mezheplere göre uygulanır. Kur'an-ı Kerim'e, hatta hadis-i şeriflere göre bile biz uygulayamayız. Resulullah Efendimizin bildirdiklerine ve mezheplere uyduruk din denmesi de çok çirkin bir iftiradır. Kur'an-ı Kerim'de Resulüme uyun buyruluyor. Resulullah'a uymamak Kur'an-ı Kerim'e, yani Allahü Teala'ya uymamak olur. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, bazı kibirli kişiler çıkacak, Allah Kur'an'da bildirilenden başka bir şeyi haram kılmadı diyecek. Yemin ederim ki benim emrettiğim, yasakladığım, koyduğum hükümler de vardır. Bunların sayısı Kur'an'daki hükümlerden daha çoktur. Kur'an'dan başka delil kabul etmem diyenler çıkacaktır. Hadisi bırak, Kur'an'a bak diyerek bana inanmayanlar çıkacaktır. Yalnız Kur'an'daki helal ve haramı kabul ederim diyenler çıkacaktır. İyi bilin ki peygamberin haram kılması Allah'ın haram kılması gibidir. Cebrail aleyhisselam Kur'an gibi açıklaması olan sünneti de getirdi. Bana Kur'an'ın misli kadar daha hüküm verildi. İmam-ı Şarani Hazretleri buyuruyor ki, bize yalnız Kur'an'dan söyle diyen birine, İmran bin Husayn Hazretleri, ey ahmak, mesela Kur'an'da namazların kaç rekat olduğunu bulabilir misin buyurdu. Hazreti Ömer, farzların seferde kaç rekat kılındığını Kur'an'da bulamadık diyene, Allahü Teala bize Resulullah'ı gönderdi. Kur'an'da bulamadığımızı ondan gördüğümüz gibi yaparız. O seferde dört rekatlı farzları iki kılardı buyurdu. Mizanül Kübra.